Ve Süper Lig'de Beşiktaş deplasmanda Çaykur Rizespor'la bir bir berabere kaldı siyah beyazlar ve ligde oynadığı son dokuz maçta sadece bir galibiyet aldı. Devre arası da hiç yaramış gibi görünmüyor diyebiliriz Beşiktaş için ki o son dokuz maçta kazanılan tek maç içerideki Fenerbahçe derbisi. Beşiktaş on yedi maç ve yirmi yedi puanla, bu beraberlikteki bir puanla beşinci sırada devam ediyor şu anda haftaya ve diğer tarafta Çaykur Rizespor on yedi maç ve yirmi bir puanla onlar da on birinci sıradalar. Ve hemen her iki takımın ilk on birini oradan oyuna geçelim. Çaykur Rizespor'da İlhan Hoca'dan net bir dört bir dört bir dörtlü savunmanın önünde Hadžiahmetović'le beraber Olawoyin ve Rasenovic ve GHEZZAL'la beraber Akintola, en önde Ali Sove on biri tamamladılar. Diğer tarafta Beşiktaş'ta net bir dört iki üç bir diyebiliriz. Dörtlü savunmanın önünde Salih ve AL-MUSRATİ. Sağda Rafa Silva, solda MUÇİ ve en önde Gedson Fernandes. En önde IMMOBİLE ile ilk on biri tamamladılar. Şimdi abi maçın hem istatistik olarak hem oyun olarak vehametini şöyle anlatabiliriz. Maçtan önce, maç öncesi basına konuşulan yerde Mixon'da Halim Okta dedi ki, yani Beşiktaş teknik yetkilisi işte Serdar Topraktepe, Halim Okta, Halim Hoca'nın muhtemelen lisansı var veya Serdar Hoca'nın cezası olabilir, bilmiyorum abi. Halim Okta dedi ki maçtan önce takım, kulüp iyi günlerden geçmiyordu minvalinde bir şeyler söyledi ve dedi ki abi bu ara bize iyi geldi, iyi çalıştık ve rakibimize iyi hazırlandık dedi abi. Mert kariyerinin en yüksek yüzdeyle oynadığı sekiz on maçından, hani kurtarış yüzdesi olarak en yüksek yüzdeyle oynadığı sekiz on maçından birini oynamasa Beşiktaş bugün özellikle büyük maçlardaki kötü performansıyla eleştirilen ve sırf bu yüzden bile seviye atlayamamasıyla aslında eleştirilen İlhan Hoca'nın Çaykur Rizespor'undan altı yedi gol bandında yiyebilirdi abi. Yani Rizespor bir gol attı. Bir tane de offside nedeniyle sayılmayan bir golü var. iki. Gol beklentisi iki yetmiş yedi abi Çaykur Rizespor'un. Ve penaltısız. Artı tam altı tane net gol pozisyonu sayılacak büyük şans oluşturdular ve Mert'in tam beş kurtarışı var abi. Bak Beşiktaş kalecisinin Çaykur Rizespor deplasmanında tam beş kurtarışı var. Tabii ki Beşiktaş'ta işte yeni hoca Sergen Yalçın olacak şu falan filan da abi bak Serdar Topraktepe ve Halim Okta başta olmak üzere Beşiktaş'ta işte yardımcı hocalık olur, altyapı olur, böyle geçiş hocasız dönemlerde idareten takım başı olur. Serdar Topraktepe ve Halim Okta da dahil Kulübenin tamamen temizlenmesi lazım abi. Bak Adana Demir maçında zaten bunun yapılması gerekiyordu. Gerekirse hocasız çık. Gerekirse kulübeye e, Immobile geçsin. Rafa Silva geçsin. Hiç önemli değil abi. Bundan daha kötü olamazsınız. Yani Beşiktaş'ın Halim Okta maç öncesinde biz çalıştık dediği noktada neye çalıştığını zerre anlamadım abi. Şimdi genelde Anadolu takımları, özellikle topa da sahip olmaya çalışan Anadolu takımları ki yani İlhan Hoca çok net bir pas hocasıdır. Çok net topa sahip olma hocasıdır. Onlar tam bir Abdullah Avcı ekolü abi, tam. Yani iki stoper, ilk top almaya gelen bir Hadzi Ahmetoviç. Hadzi Ahmetoviç'in teknik kalitesiyle, pas kalitesiyle, Olawoyin'in ve Verasenovic'in dribbling, hat kıran, özellikle işte Olawoyin çok delici bir oyuncu zaten. Becerileriyle rakibi üzerine çekip topla top yaparak oyunu kendi istediği tempoya getirmeye çabalayan bir takım. Hocanın ve aslında özellikle bu profildeki takımların genelde çıkış yöntemi şudur. Merkezde bir veya iki tane oyuncu varsa kaleden diyelim top başladı abi. Kaleden stopere veya işte burada Hadzi Ahmetoviç'in topu aldığı senaryoda Olawoyin'den veya Verasenovic'le delerek çıkam, çıkılamıyorsa A planı şudur abi. Merkezdeki ya da arkadaki pasör topu buraya, yani şu alanlara kadar falan bağlantı olmaya gelen santrfora verir. Santrfor genelde hem Anadolu'da hem de aslında Süper Lig'de, hatta dünyada da hani santrafor gerekiyor işte hayvan santrafor, pivot santraforlar yeniden trend olmaya başladı. Dünyanın önemli liglerinde de öyle abi. Pivot oyuna katkı veren, sırtı dönük bağlantıyla baskıda hat kıran falan. Ba- rakibin baskı gücünü kıran santrafor profilleri. Ali Sowe sırtında hiç fark etmez. Uduokhai ile de olur ya da Tayyip'ten de olur. Buraya kadar geliyor. Arkadan birden, yani kaleci, stoperler veya Hadzi Ahmetoviç üzerinden çıkan ilk topta Ali Sowe topu alıyor. Beşiktaş savunması ve baskısı kırılıyor çünkü direkt bir öne doğru pas geliyor. Burada ne yapılması lazım abi? Burada işte stoperin çıkıp basıp döndürmemesi lazım. Büyük takım stoperlerinde bu yeni yeni aranmaya başlanan yırtıcılık, yıpratıcılık. Mesela bugün çıkan bir haber. Manchester City'nin e, Lens'in stoperi Kusanov'a gidip işte yirmi üç milyon euro mu ne verip alacağı söyleniyor falan. City'nin Kusanov'a gidip ya da Kusanov mu artık nasıl okunuyorsa gidip bu kadar net bir hamleyle transfer etmesinin sebebi Kusanov'un yıpratıcılığı abi. Yani kor, o tabii korkunç bir atlet. O hakikaten hani üzerine koşmaya başladın mı da belli hani çim mim ne varsa seni alacak götürecek. Senin servisini engelleyecek. Seni kıracak ve topu alacak. O başka bir seviye. Ama burada büyük takım stoperi burada bağlantıya gelen diğer takım santrforunu fizikli, size'lı ki Ali Sowe'de tam öyle. Santrforunu döndürmez abi. Döndürürsen oyun kırılır. Ali Sowe burada aldı.
Baskı attı burada diyelim. Döndü. Döndüğü anda Tayyip düşüyor ve Beşiktaş geri geri kaçarak geçişi savunmaya başlamak çalışıyor, zorunda kalıyor. Neden? Akintola açık alanda. Zaten açık alan arıyor. Olavoyin açık alan alıyor. Mithat buradan kenardan geliyor. Taha buradan geliyor ve bana göre maçın belki de bugün en iyi oyuncusu. Hani ALİKULOV, MUÇİ falan iyi oynadılar şu bu da. Verasenovic mükemmel oynadı abi bence. Verasenovic de geliyor. Döndürmeme üzerine başka bir plan kurgulanabilir bir. Topu Çaykur Rizespor topla oynamak istiyorsa, senin de çok iyi bir topa sahip olma oyunun yoksa ki hakikaten hani Halim Okta'dan, Serdar Topraktepe'den bir daha söylüyorum abi, Adana Demir maçından sonra bunların da gitmesi lazımdı. Yani Beşiktaş kulübü, Beşiktaş'ın geçmişi, tarihi, şusu busu, büyüklüğü bilmem nesi hani anlatılıyor ya. Adana Demirspor maçı gibi bir maçı kaldırmamalıydı abi zaten. Ve devre arası giriyor. Maaşlar ödeniyor. Maddi bir problem de yok. Birazdan oyunculara da geleceğim. Ama bu kadar berbat bir maç hazırlığı. Taktiksel anlamda hiçbir şey yok abi. Yani topu kapalım. Topu kaparsak beyler e, önde Rafa Silva sağa sola deplase koşu. Gedson Immobile'nin arkasında gene iki tane böyle driblingçi gibi MUÇİ de geliyor buraya ki ha, MUÇİ bugün puan aldı zaten. Berbat bir Immobile. Immobile de bağlantı olsun falan. Hani öndeki yetenekli oyuncular seri geçişlerde bulabilirsek falan hücumu sonuçlandırsınlar. Bu kadar abi. Çizilmiş taktikte hiçbir şey yok. Ve bir tane ana planla yani merkeze topu yapalım, baskıyla üzerimize Beşiktaş çekelim. Ali Sowe'yi veya kullanabiliyorsak Raşit GHEZZAL'ı, ki GHEZZAL da zaman zaman şuralara soktu İlhan Hoca, ki İlhan Hoca'ya da şöyle tebrik ediyorum. Hoca hakikaten hep ya büyük maçlarda bir şey göster artık falan diyorduk ya, bugün hakikaten çıkardı gösterdi abi. Bütün oyun moyun ne varsa bu baya baya Beşiktaş'ı oyun olarak sahadan silmek demek abi. Ya Rizespor bundan daha üstün oynayamaz zaten Beşiktaş'a karşı. Topun içeri girip girmemesi hiç önemli değil. Beşiktaş'ın bu puan kaybı umurunda bile olmaz belki ama var ya Çaykur Rizespor hakikaten ligin devamında biraz ivmelenirse veya biraz aşağılara gelirse, hani aşağılara yukarılara yaklaşırsa biraz daha ligin devamında abi, bu bir puanı ar- arayabilir. Bir ihtimal. Hani öyle bir puan kaybı bu yani. Bir tane ana plan, baskı üzerine çekiş, arkadan veya merkezdeki esas altı numaradan bir bağlantı santrafora, santraforun sırtı dönük kalçaya dayayıp yaptığı servis ve buradan sonrası hurra abi. Şu alan bir koşmaya başlıyor Rizespor bağlantıdan sonra. Beşiktaşlı oyuncular da geçişten dolayı geri geri kaçıyorlar. Ve ilk yarım saatte Mert'in zaten dört tane kurtarışı var abi. İkinci yarıda bir de kafası var işte Ali Kulov'un. Golde de ALİKULOV var gene zaten yani. Gedson Fernandes'e yazılan, kendi kalesine yazılan gol. Gene duran toptan gol yedi. Beşiktaş ligin, abi bak Süper Lig'in duran toptan en çok gol yiyen takımı Beşiktaş. Bu istatistik genel olarak, genel yani istisnalar vardır ki yani Beşiktaş aslında istisnalardan biri. Genelde küme düşen veya düşmemeye oynayan takımların istatistikleridir. Çünkü onlar böyle denge bozucu işte duran top gibi e, aksiyonlarda çok başarısızlardır. Ondan dolayı da zaten küme düşerler veya aşağı gelirler ve savunamazlar. Beşiktaş nasıl savunamıyor abi duran topu ya? K- kısa bir takım desem değil. Yani Uduokhai, El-Musrati, Tayyip, Bahtiyar uzun, Gedson Fernandes veya Immobile de kısa değil. Kaleci de uzun ki Mert çıkar. Hani bazı kaleci kalır. Mesela Muslera çok çıkmaz. Ama Mert çıkıyor da dağıtmaya çıkıyor yani kaleden. Uğurcan da mesela çok çıkmaz yan toplara. Çizgide kalır. Tedirgin olur biraz daha diyelim. Mert çıkıyor da abi. Gol peşine kırk birde Tayyip Talha'nın arka adele gitti büyük ihtimalle. Oyuna Emirhan girdi. İki solak stoperle oynamaya devam etti Beşiktaş. Ve ilk yarı bir sıfır bitti abi. Ya Beşiktaş futbolcularla ilgili şunu çok net söyleyeyim. Yani insanda birazcık sportif utanma olur abi. Yani bugün şu performansı Beşiktaşlı futbolcular açısı ben Sergen Yalçın'dan net üç dört tane kadro dışı bekliyorum eğer gelirse. Yani onu da ayrıyeten konuşuruz Sergen Hoca gelirse. Benim fikrim mi orada geldikten sonra Sergen Hoca resmileştikten sonra bir Sergen Yalçın videosu atacağız zaten. Hani bu kadroya ne yapar, ne eder, dört üç üç mü yapar, dört dört iki üç bire çevirir mi, bir kadro dışılar bir şeyler gelir mi onları bilmiyorum abi. Ama be, bak tekrar söylüyorum, benim fikrim gelir Sergen Hoca ve üç dört tane belki beş tane falan kadro dışını kafadan bak. Bu takımın bugün bu oyunu oynamaya hakkı yok abi bak. Halim Okta veya Serdar Topraktepe'nin dahi ben gönderilmesi gerektiğini söylüyorum. Bence Adana Demir maçı üstüne bir de devre arası geçmişken böyle bir oyun falan. Bunlar yok abi. Beşiktaş'ta böyle bir şey olmaması lazım. Ama oyuncularda da yani hani debelenen, biraz debelenmeye çalışan bir Gedson Fernandes. Biraz gene debelenmeye çalışan bir Rafa Silva, MUÇİ falan. Immobile yok bak. Beşiktaş tekrar söylüyorum. Ucuz bir santrafor çözme işi varsa gerçekten bir scouting şu bu bir şey hani ya da bir menajer önerisi bile olur. Immobile'den çıkarım ben devre arası. Bu ne abi? Böyle oynayacaksa bundan hemen çıkın yani. Rizespor stoperleriyle eşleşemeyen, arkasında Gedson, MUÇİ ve Rafa Silva gibi üç tane delici olabilecek, toplu topsuz delici olabilecek, hareketli sayılabilecek üç oyuncu varken önde bu kadar bağlantısız kalmak ya Immobile korkunç seviyede bak. Direkt gönderilmesi gerekiyor Immobile'nin. Ben devre arasında hemen çıkarım abi. Şakasız söylüyorum bunu yani. Arkada Emirhan, Uduokhai, Tayyip. Belki Emirhan topçu burada hani bir stoper olur. Uduokhai her pozisyonda Ali Sowe'yi döndürüyor. Ali Sowe'yi döndüren adam tabii ki En-Nesyri'yi, Osimhen'i, Dzeko. Ya Dzeko'yu da bunlar durduramadı kardeşim. Fenerbahçe beş tane falan gol kaçırdı abi. Bak kötü Fenerbahçe, hak eden Beşiktaş, oyun, mücadele şu. beş tane gol kaçırdı abi Fenerbahçe. O maçı hatırlayalım. Son dokuz maçta kazandığın tek maç ha o.
Ha orada sen kazandın. Ha, olabilir. Samet önüne geçirdi. Immobile sıyırdı, vuramadı. Chamberlain kale. O önemli değil abi. Orada bile beş tane net gol kaçtı yani. Çizgiden falan top çıkardı Emirhan. Hani Udokai'nin bu seviyede bile eşleşememesi, Tayyip'in bak gene Adele attı abi, siz kronikleşme var o zaman artık yani. Semih Kılıçsoy şu takımda bile ilk on birde şu Immobile'nin yerine bile oynayamıyorsan o artık menajerine söyle, takım bakmaya başlasın abi. Ya da Beşiktaş Immobile'den çıksın, ne olursa olsun Semih'i oynatsın. Bu artık iki ucu sivri bir karar olmak zorunda yani. Hani genç bir santrafor da Sergen Hoca der ki ben pivot istiyorum bir tane. Olabilir. Immobile'yi de gönderin. Sıkıntı yok ama bir tane iyi bir pivot alın bu ligde kullanabilir. Sergen Hoca zaten oyunu mümkün olduğu kadar basitleştirecektir. Belki transfer bile istemez. Belki de Semih'i atar öne. Onu da bilmiyorum. Ama yani oyuncuların korkunç düzeyde abi oyuncuların fizik gücü var. Ama oyuncuların bireysel performansı yani Bahtiyar Zaynutdinov'un frikik attığı Beşiktaş'ı kim ne yapsın abi? Hani konu bir yerde de oraya geliyor. El Musrati'ye gelen teklif Suudi Arabistan'ın bile en kötü takımlarından birinden. Kim? Al Fateh miydi ne? Ondan bir yerden. Bu Şerendur'ları, Chamberlain'lere bak. Sergen Hoca'nın falan da oynatmaması lazım. Çıkılabiliyorsa devre arası çıkması lazım. Beşiktaş'ın inanılmaz zor bir kadro planlaması var. Bu arada ben demin yanlış söyledim. Hani e, devre bir sıfır bitti dedim. Devre bir bir bitiyor. Yani kırk beş artı üçte MUÇİ çok güzel bir gol atıyor. İlk on bir başladığı maçlarda beş gol üç asist bugün. E, bugün attığı golle beraber yani MUÇİ. Abi Muçi'nin belli bir kumaşı zaten var. Ama Beşiktaş'taki düzensizlik itibariyle üzülünecek iki tane oyuncu var. Biri MUÇİ, öbürü de Rafa Silva. Gedson Fernandes kendi sıçramasını yaptı zaten. Ama onun dışında da ben yine söylüyorum. Hani Raşit Ghezzal'ın bugün koyduğu kadar sorumluluk koyan bir oyuncu bile görmedik abi. Bak bunlar utanç kaynağıdır yani. Muçi'nin golüyle bir bir giriliyor devreye. Ondan sonra Olavoy'un sakatlık, Papanikolaou giriyor merkeze. Bu biraz daha sertleşen bir merkez demek. Ee, Akintola ve Mithat'la beraber aslında biraz dört dört ikimsi bir şeye döndü orada hoca. MUÇİ, Immobile ve Salih. Abi Immobile oyundan çıkıyor. Bak gol lazım. Salih. Abi seni oynat dediğimize pişman ediyorsun insanları ya. Ya bu nasıl top oynamak abi? Yani Verasenovic sahada Bellingham gibi gözüktü yani. Öyle fizik müzik, toplu geliyor, dribbling kayıyor, düşüyor, gidiyor. otuz metre koşuyor, presini yapıyor, topunu çalıyor. Dönüyor geliyor bir driblingde top taşıyor, şut atıyor falan. Ne oluyor lan diyorsun yani. Nasıl bir orta saha abi? Endur. Oyuna, oyuna da Şerendur giriyor. Hakikaten şer dolu bir değişiklik yani. Immobile, Semih yaptı hoca ve MUÇİ Chamberlain. Mesela MUÇİ niye çıktı abi oyundan? Abi ha, Halim Oktay'ı falan gönderin abi. Bak Halim Okta, Serdar Topraktepe, Beşiktaş'ın çocuğu, camianın çocuğu işlerini falan geçelim abi. Başarısız geçiciyken bile gidebilir. Adana Demirspor maçı kesinlikle bir ve devre arası üstüne bir de maç öncesinde biz iyi hazırlandıklarla falan böyle bir oyun Halim Okta ve Serdar Topraktepe bile kovulmalı bak. Öyle bir sıfırlanma lazım. Verasenovic çıktı oyundan. Yerine Buljubasic girdi abi. Ardından üç hamle. Ali Sowe, Hadzi Ahmetovic, Höyer oyuna dahil oldu. Ön tarafa JURECKA bak. JURECKA gibi bir hamle atıyorlar. Ve JURECKA golü de attı bu arada. Emrecan da oyuna dahil oldu. O da Akintola'nın yerine girdi ve Svensson, Onur Bulut. Enteresan bir hamle. Çok denge, denge değiştirecek hamledir mesela. Ve maç bir bir bitti. Ben İlhan Hoca'yı oyundan dolayı çok tebrik ediyorum. Topu özlemişiz. Yani o ligi migi futbolu falan hakikaten özlemişiz. Ee, yani ligler devam etti zaten. Premier Ligi falan izledik de bizim ligi de özlemişiz yani. Ve Çaykur Rizespor bayağı doyurdu. Beşiktaş'ın ise hakikaten nasıl çıkılacak bu işin içinden? Ben bu dört ay, daha doğrusu beş ay abi. Daha ocağın başındayız. Mayıs'ın sonuna kadar lig devam ediyor. Avrupa maçı var daha Beşiktaş'ın iki tane. Türkiye Kupası geliyor. İkinci yarıda derbiler var. Şunlar var. Dep zor deplasmanlar var. Yani oyuncu grubu berbat durumda. üç dört tanesi hariç. Hani Ndour ve Musrati'nin ikisi birden kötü mesela. Ne yapabilirsin diye düşünürken ulan derin oyun kurucu Salih, Salih ikisinden de kötü falan gibi bir durum var. Stoper büyük problem falan. Hani Sergen Hoca'nın gerçekten bir neden tercih edildiğinin, iki tercihten sonra kendisinin bu takımı oyunla nasıl toparlayabileceğinin ve transfer döneminin, önümüzdeki transfer döneminin on gün sonra başlayacak. Beşiktaş'ın önümüzdeki bir buçuk yılına direkt, hatta belki de iki buçuk yılına direkt etki edeceğinin unutulmaması lazım. Bu arada golde e, yani sayılmayan, offside nedeniyle sayılmayan golde JURECKA golü attı ama aslında çok iyi bıraktı. Emrecan da mesela oyuna girdikten sonra iyi gözüktü abi. Oyuna JURECKA girdi. Ghezzal'ı beğendim bak. Yani sahada kalabilen GHEZZAL falan iyi gözüküyorlar abi sahada. Ya GHEZZAL falan iyi gözüktü abi sahada. Ya Bahtiyar o kadar eşleşemiyor. Hani Raşit Ghezzal'ın şu fiziksel durumuyla bile eşleşemiyor diyebiliriz. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.